Evet sevgili arkadaşlar, e, Yenal e, satıcı, yanlış demiyorum değil mi Yenal'cığım?
Evet abi.
Yenal satıcı kardeşim e, benim yaklaşık bir yirmi otuz yıllık tanıdığım, Ankara'dan e, değer verdiğim bir arkadaşım. Özcan kardeşimin yanına geldi. E, bizim yanımıza geldi.
Şapkayı.
E, Özcan kardeşim de Yenal kardeşimin e, elindeki kendi yaptığı kamışların akortlarını ayarlamasını, çalındıktan sonraki bakımlarını yaptı. E, ara sıra gelir böyle muhabbet ederiz. Sevdiğimiz bir arkadaşımız. Ankara'nın en güzel zurna çalan, mey çalan benim gözümde Yenal kardeşimdir.
Estağfurullah abi.
E, biraz da mey konuşsun değil mi Yenal'ım? Bir söylemek istediğim bir şey var mı?
Bir bakalım değil mi? Yok, teşekkür ederim abi. Can, cansın eyvallah.
Oh.
Yenal'cığım ağzına sağlık, emeğine sağlık, gönlüne sağlık.
Eyvallah abi. Ağzına sağlık hocam.
Gerçekten hani yıllarca böyle bir mey çalmak istemişimdir.
<laughs> Estağfurullah canım.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ancak bunun işte çeyreğini çalabiliyorsak ne mutlu bize.
Tamam. Estağfurullah, ne demek?
Ee, estağfurullah.
Sen bizim abimizsin.
Yani e, aynı dönemlerde koşturduk Yenal'la.
Evet, aynen.
Ee, Ankara'da girip çıkmadığımız yer kalmamıştır.
Vallahi öyle, aynen.
Türkiye'nin her yerinde konserler. Yenal bizden daha çok uluslararası çalışmıştır. Ee, çok büyük değerler benim gözümde böyle arkadaşların e, ve böyle değerlerin de hani devlet koruması altına alınmaması veya devlet sektöründe bulunamaması, talihsizlik diyorum ben. Ee, çok da isterdik değil mi? Hepimiz bir Kültür Bakanlığı'nda bir kadro alalım, T R T'de kadro alalım, mücadelelerimiz olmasına rağmen e, biz hep piyasada açıkta kaldık, kendi kaderimize terk edildik diye düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Ama mücadelemizde de hiçbir eksiğimiz yok. Ee, şükür hayatımızı kazandık bu yolla.
Şükür tabii abi, aynen öyle.
Evet ama şu anda müzisyenler en kralı da en kötüsü de perişan yani. Pandemi, pandemiden dolayı bu da bir talihsizlik.
Maalesef.
İnşallah bu, bu da düzelir.
Tez zamanda inşallah düzelir.
Evet, e, söylemek istediğin bir şey varsa müzisyen arkadaşlara ne tavsiye edersin?
Herkese buradan teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Yani mey çalanlara, zurna çalanlara mücadeleye devam mı, bıraksınlar mı? Başka mesleklere mi yönelsinler?
Valla zaman bu zaman çok kötü. Yani bıraksınlar olmuyor da hani e, ya çok profesyonel bir tarafa da taşımalar gerekiyor ya da yani görüyorsunuz müzik ne yerlere geldi. Ha, bunlar müzisyenlerden dolayı değil de bulunduğumuz kötü koşullardan dolayı biraz da işte zamanın en kötü zamana denk geldiğimiz için öyle oldu. Bence öyle yani. Ee, bence ya bıraksınlar demek olmaz tabii. Çünkü herkes bu mesleğe aşık. Yani bu müzik olmazsa olmaz tabii. Başka işlerde de uğraşabilirler. O da ayrı bir şey.
Yani mutlaka bunun yanında ekstra bir işleri olsun müzisyenlerin, güvendikleri.
Mutlaka olması gerekiyor. Evet. Yani çok güvenmemek de gerekiyor yani.
Bunu da bir e, altın bilezik olarak da koluna taksınlar değil mi?
Onu demek.
Yani bulunsun.
Tabii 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 tabii.
Bu aşk çünkü. Müzik bir aşk.
Hı, aynen. Müzik olmazsa olmaz yani.
Hiçbir şey yani kazanmak değil.
Olmasın diyemez. Diyemem ben şimdi. Müzik olmasın, e, bu iş olmasın falan öyle olmaz tabii.
Evet yani ben başka iş yapayım falan.
Ama e, Zaman çok kötü. Öyle bir zaman ki yani müzik bence gerçekten insanlar tarafından dibe vuruldu.
Evet.
Yani bu müzisyenlerden kaynaklanan bir şey değil.
Evet.
Çünkü ne oldu? Bak her taraf bugün örnek veriyorum yaşamımızda görüyoruz yani. En son müziğe her, her şey tamam. Her şey insanlar tamam diyebiliyor ama müziğe geldiği zaman kapıları kapatıyorlar yani. Bu yüzden
Yani en küçük bir şeyden önce öncelikle müziği doğuruyorlar. Müziği, ya müzikte olan yerleri eğlence olarak kabul ediyor.
tabii tabii müzik.
İş olarak kabul etmiyor da diyor ki önce eğlenceyi kapatalım.
Aynen. Onu tabii tabii. Öyle öyle düşünülüyor yani.
En ufak bir şey oluyor. Eğlenceyi kapatın önce. E ne yapsın adamlar?
Tabii tabii tabii. E tabii onlar da işte e şimdi sefalet içerisinde e, terk ediliyor.
Yani
İşte bak bir başına bu şekilde olması gerekmiyor.
evet.
Yani böyle olması gerekmiyor aslında ama yapacak bir şey yok abi. Şimdi insanlar evini, çoluğunu, çocuğunu geçindiriyor. Bak kaç tane müzisyen intihar etti. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, evet olamaz.
Ya bunun önüne geçilebilecek bir sistem kurulamıyor mu yani? Ya da bir şey yapılmıyor mu?
İşte şey diyor yani bazı arkadaşlar diyor işte ya bunlar nankör diyor ya. Hepsine diyor üçer milyar para verildi, devlet para verdi diyor. Alanlar var evet. Ben dahil ben üç bin lira üç ay boyunca e, MESAM'a bağlı olduğum için üç, üç bin lira para aldım.
Hı hı. Tamam adam tamam şöyle şöyle örnek verelim.
Allah bereket versin sağ olsun devletim de.
Eyvallah. Orada tamam eyvallah. Orada zaten hemfikiriz de şimdi bu adam bir milyarla ki- kiracıysa kirasını ödeyemeyecek.
E, o bir senedir çalışmıyor.
Kirasını ödese para kalmayacak.
üç ay ödedi. üç, üç ay ödedi diyelim.
Atıyorum üç ay kirası. E ne yiyecek, ne içecek, çoluk çocuğu ne, neyle geçinecek abi? Bunlar hesap kitap işi yani.
Abi tam bir yıl oldu. Bir yıl, bir yıl. Bir yılda üç bin lira para devlet buna vermiş. Ver, hadi ver, verdiğini kabul et.
Evet.
Çoğu alamadı da. Herkesin aldığını kabul edelim.
Aynen aynen.
E belediyeler de ufak tefek yardım ettiğini düşünelim.
Evet.
Ya hayat standardı bin lira değil ki ya. Bin lirayla ne yapabilir yani?
İşte tamam işte ne yapacak bu adam mesela? Onu soruyorum. Şimdi çoluğu çocuğu varsa
Bin böl.
Ha.
Ona, ona böl lan.
e ne yapacak? Hadi kirayı verdi, elektriği suyu verdi.
on ikiye böl.
Farz et diyorum yani. Ne yiyecek, ne içecek?
Müzisyen elinden geleni yapıyor.
Çoluğuna çocuğuna süt alacak.
Yenalcığım on ikiye bölüyorum üç bin lirayı. on ikiye böl. Bir senede üç bin lira aldı ya bu adam. iki yüz elli lira falan para yapar değil mi?
E yani işte.
E, üç yüz lira yaptığını düşün.
Harçlık gibi bir şey yani.
E ne yap? Sigara içse bu adam günlük on lira.
Bitti yani evet.
Bitti, başka bir şey yok. E, yazık ya, sıkıntılarımız büyük.
Maalesef, maalesef abi. Çok tabii tabii müzik, müzisyenlerin genel sıkıntısı var zaten.
Aslında sıkıntılarımız büyük. Bunu hani devlete yüklemiyoruz. Tabii ki devlet de elinden geleni yapıyor. E, keşke daha daha iyi iyisini yapsa daha iyi.
Abi devlet elinden geleni yapsın da yani bence şu an. Tabii tabii.
Ya sadece müzisyenler için değil, bütün e, serbest çalışanlar için.
Ha, yani ama en çok müzisyenlere yardım yapılması gerekiyor. Çünkü başka sektörde uğraşan insanlar bir şekilde başka işe yönelebiliyor.
Abi serbest meslek hani bu bunu ben şunu demek istedim.
Müzisyen ne yapacak abi? E şimdi adam enstrüman çalan adam gidip bir yerde çalışamıyor ki.
Hani sadece onu demek istemedim. Hani e, biz hani serbest mesleğiz ya, çalışıyoruz, müzik yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte serbest meslek çalışan e, e, Garsonları, komisi, işte ne bileyim sanatçısı değil mi? Bunlar da sadece müzisyenlere olsun demiyoruz.
Evet.
İşte serbest bir şekilde çalışıp da pandemi nedeniyle işi kapanan kişilere daha çok yardım yapılsaydı, ayakta tutulsaydı, küçük esnaflar, adam her şeyini küçük bir yere bağlamış, pandemi nedeniyle kapalı.
Doğru.
Ne yapsın bu adam? Yani sıkıntılarımız büyük.
Evet. Allah yardım etsin
Değil mi Özcan?
Aynen abi.
yani.
Özcan kardeşim.
Yani telefon kapanınca konuşalım bu konuda.
Aynen böyle.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Zor işler, evet. Şimdi diyelim ki bir şey sormak istiyorum Yenal kardeşime. E, müzik tamamen kapandı. Hiçbir yerde profesyonel bir şekilde iş yapamayacaksın.
Ne yapacağız diye.
Elinde zur hayır yine bir iş yapacaksın, çalışacaksın da. Elinde zurnaların, meylerin kaldı. Ne yaparsın abi? Bunları dağıtır mısın? Yoksa nasıl bir değer verirsin bunlara? Nasıl muhafaza ederdin?
Vallahi hiç öyle düşünmedim yani.
Düşündün mü böyle bir şey? Tamamen profesyonel iş yapamayacaksın. Dünyada böyle bir şey yasaklandı.
Olma ihtimali var mı?
Ama ama ya, ya farz et ya böyle bir e, aptalca bir soru yani.
Diyelim ki var diyorsun. Diyelim ki var yani.
Böyle ne yaparsın bu enstrümanlarını sağa sola dağıtır mısın? E, insanlara hediye hediye eder misin?
Zaten Sağa sola dağıtsam ne yapacak? Ne olacak ki? Onlar da e, yapamayacaklar,
Onlar da aynı, doğru.
Yok, yok, profesyonel yapmayacaklar.
çalamayacak.
Amatör olarak yapabilecekler.
Ha anladım. Şey evinde çalarlar diyorsun.
Ha, yani enstrümanına verdiğin değeri, değeri.
Evinde biz de çalarız ha. Evde biz de çalarız yani.
Evet.
En azından ben düşüncem şu: çoluğa çocuğa bir hatıra, evladı ya da bir hatıra işte babamın zurnasıyla ya da babamın bir müzik aletiyle.
Çünkü he. Tabii tabii tabii.
Hmm.
Aynen aynen.
Onun bir hatırası olarak kalabilir.
Öyle. Yani çok yani başka bir şey
Evet.
Benim gözümde.
düşünülemez çünkü
Tabii.
Peki ben küçük küçük sorular sormak istiyorum Yenal kardeşime bulmuşken. Bugüne kadar e, Yenal kardeşim mey kamışına, duduk kamışına toplam kaç para verdin?
toplam.
Evet, yani şöyle bir genelleme yaparsak ne kadar acaba para harcadın?
Ne kadardır diyorsun.
Kamışa sadece mesela.
Kamış. Valla bir araba parası harcamışızdır yani.
Mesela diyorum. Bir araba parası. Zurna kamışına kendin mi yaptın, başkasından mı aldın?
Gerçek. Ya eskiden yapıyorduk kendimiz de şimdi artık uğraşamıyoruz. Çünkü buna yönelmek lazım sürekli. üç beş kamışla olacak iş değil. Sonuçta elli tane, yüz tane, iki yüz tane kamış yapmak lazım.
Evet. Evet.
E, hazır hazır alıyoruz zaten.
Peki bugüne kadar kaç enstrüman değiştirdin? Mesela bir e, ilk aldığın la zurnadan bu yana kaç tane la zurna değişti hayatında?
Bu zamana kadar.
Ki bu otuz yıllık bir e, geçmişe dayalı değil mi?
Hı hı. Aynen aynen. Vallahi abi saymadım da öyle. Yine de aşağı yukarı bir on iki, on üç, on beş o civarı değişmişimdir.
Tahmini. Ve arayışta mısın hala yoksa en iyisini buldum diyebiliyor musun?
Ya şöyle arayış hani tatmin edebiliyorsa biraz evet ya bu güzel artık bununla çalabilirim diyebiliyorsun.
Ama yine değiştirmek istiyorsun daha güzelini bulursan değil mi? Yani ben onu öğrenmek istiyorum sadece.
Şimdi şöyle mesela dün bir zurna aldık.
Evet.
otuz otuz beş tane zurna vardı. Biz mesela hepsini çaldım tek tek.
Ha, kimsenin reklamını yapmak adına söylemiyorum.
Yok yok.
İsim de söylemeye gerek yok.
Anladım ben şey yok o şey adına söylüyorum ben de.
Evet.
Şimdi şu zurna bu aldım la zurnayı mesela beğendim. Dedim evet bu güzel. Yani ben doyurdu şey olarak, tatmin etti böyle. Ses olarak, volüm olarak, ton olarak.
Evet.
Onu aldım mesela. İşte e,
Ama sonu yok değil mi bu işin? Yani bu sonuncu, bu en iyisi diyemiyorsun bir yerde.
yok yok tabii tabii. Onun şeyi sınırı yok yani. Herkes her usta ayrı, her ton farklı. İşte bir la sesinden beş tane ses var, şey var. E, değişik çekilmiş zurna var. Aynı bakıyorsun hepsi la ama birinin iç hacmi geniş, biri dar, biri işte kalak tarafı biraz geniş, küçük.
Evet. Evet.
Biri daha farklı ölçü koymuş, yapmış. Ne bileyim herkes farklı farklı. Sen en iyisini bulmaya çalışıyorsun.
Yani demek ki bu işin bir standardı yok.
Standardı yok, evet.
Yok yani herkes kafasına göre yine hala e,
Üfleme tarzına göre değişiyor. Farklı.
Kamışa boruya.
Ta, tabii tabii tabii.
bir şeyler yapıyor. Yani
Herkesin çalış tekniğine göre değişiyor. Ne bileyim abi bir sürü biliyorsunuz da yani herkesin tarzına göre değişiyor.
yani evet.
Şimdi
Peki bir beklentin var mı e, enstrüman üreticilerinden, kamış üreticilerinden? Yani ne öneriyorsun E, fiyatlardan, bugünkü işte insanların alışverişlerinden?
valla son dönemde zaten ekonomi her müzisyenlerde özellikle zaten dibe vurmuş durumda.
Evet.
E, enstrüman yapanlar, yapan insanlara da önerim şu da biraz daha e, esnek olmaları gerekir diye düşünüyorum. Çünkü yüksek yüksek fiyatlar, paralar istiyorlar.
Ne bakımdan? E, Fiyat bakımından.
İnsanlar alamıyor. Hani biz şimdi çalışmasak nasıl alacağız?
Evet.
Bu işi yapamayan insanlar, yani yeni başlayan insanlar bir şey almaya çalışıyor.
Evet.
Bayağı yüksek rakam olduğu zaman geri çekiliyor mecburen. Alamıyor ya da işte ha ederi belki odur. Hani emeğin karşılığı da odur eyvallah ama biraz da esnek olunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tabii özellikle pandemi döneminde yani şimdi e, tabii şimdi kimse zor alıyor.
Özellikle bu pandemi döneminde değil mi? Biraz daha zaten kimse bir şey alamıyor.
Enstrüman zor alınıyor. E, biraz daha esnek olursa herkes alabilir, çalabilir. Daha bir bu işte gelişir böyle bir şekilde.
Evet.
Yani enstrüman çala çala teknikler gelişir. İşte ne bileyim abi e, esnek olunması gerektiğini düşünüyorum yani yapan kişilerin.
Doğru söylüyorsun.
Özellikle fiyat konusunda.
Evet.
Hani ustalıklarına bir şey demiyorum.
Peki
Hepsi ayrı ayrı bir çiçek yani.
değil mi? Fiyatlar olmalı yani mutlaka e, ona göre bir.
Hepsi güzel kendine göre bir tarz oluşturmuş. Güzel yapıyorlar.
Ama diretmemek lazım.
Eyvallah ama
Esnek davranmak lazım.
ha şu fiyat olur, bu fiyat olur, şöyle yapabilir. Bu, yani bunlar değil de daha ne yapılabilir?
Evet.
Nasıl e, yardımcı olunabilir? Bu yolda yürümeleri gerektiğini düşünüyorum.
Kimsenin hevesini kırmamak adına değil mi?
Tabii tabii tabii. Öyle olması lazım.
Peki yurt dışındaki e, bu işte uğraşan ya da hevesli kişilere e, demek isteyeceğim bir şey var mı? Yani bu arkadaşların bazıları güvensiz.
Abi yurt dışındaki insanlar şöyle anlatayım.
Yani çok güvensiz davranıyorlar. Hani ben önce konuyu şey yapayım, açayım ki sen de e, senin de bilgilerine e, şey yap, vakıf olalım.
Hı hı.
Ee, yani şurada şu fiyat, burada bu fiyat abi diyor. Be sen pahalısın diyor veya öbürü ucuz diyor.
Hı hı.
Falan filan yani. Ya da internet üzerinden alışveriş yapan arkadaşlar var mesela. Mey alıyor internet üzerinden, hepsi burada nokta bilmem ne falan. Ne on birden buluyor. Neyi, meyi görüyor, çok güzel. Bir mey böyle şekil şemal, parası belli, tık bir alıyor, ona geliyor saçma sapan bir mey. Çünkü o resimdeki Allah bilir beş sene mi önce atıldı, iki sene önce mi atıldı, aynısı gelmiyor zaten.
Tabii şey yapma şansı, deneme şansı yok.
Ee, deneme şansı ötmüyor da zaten. Hani e, özellikle bu internet alışverişi, yani enstrümanı alınabileceğini düşünmüyorum internetten böyle görünerek.
Evet. Ya bakmadan olmuyor.
Bu tornavida değil yani.
Çalmadan olmuyor abi. Bu iş yani bakacaksın, çalacaksın kendine göre. Yani o kafamdaki hesabı kitabı yapıyorsun. Ama şimdi ben bir şey sipariş ediyorum. Biz de yaşıyoruz bunları. Mecburen gidemediğimiz için gönderiyorlar arkadaşlar.
Evet.
Ha ufak tefek şeylerini kendin yapıyorsun. Ne bileyim işte ama çok enstrümanla oynayamıyorsun.
Evet.
Ee, yurt dışında da öyle. Adam şimdi la istiyor. La zurna gönder diyor. Diyelim yapan adam gönderiyor.
Evet.
Kendine göre. Ama oradaki adam belki beğenmeyebiliyor. Bilemiyorum tabii de. Belki beğenmeyebiliyor. Belki istediği gibi olmayabiliyor. O da teknik bir durum.
Şöyle, şöyle bir şey çıkıyor.
Yani şimdi onun da önüne geçemezsin. Adam şimdi atıyorum ta Almanya'dan ya da atıyorum Avustralya'dan kalkıp gelip al, yani ya geldiğinde bakıp alıp gidip götürecek ya da alıp işte sipariş verdiğinde de şeyine mahkum olacak, kaderine artık.
Yani alamaz. Evet. Evet.
Ne çıkarsa bahtına hesabı.
Evet, özellikle şöyle sorunlar e, yaşıyoruz biz yurt dışına e, bir şey gönderdiğimiz zaman. E, yani profesyonel arkadaşlara, tam profesyonel yani işini tam yapan arkadaşlara bir şey demiyorum. O beğenmezse o kendi tarzında bir şey bekliyordur tabii, ayrı bir şey de. Mesela Yenal'dan bir tane rica ediyor. Diyor ki ya Yenal sen diyor çok güzel zurna seçiyorsun. Bana bir tane zurna seç diyor ama adam amatör.
Hı hı. Hı.
Yani e, çok az çalabiliyor. Hani e, sen alıyorsun zurnayı, seçiyorsun.
Anladım.
Seslerine bakıyorsun. Evet, bu orta halde güzel bir zurna diyorsun. Ne çok profesyonel ne de çok amatör. Bu yani öğrenmek için İdeal diyorsun.
Hı hı. İdeal bir şey diyorsun.
Bir parça da çalıyorsun, gönderiyorsun. Hani bu kaval olur, mey olur, zurna olur, fark etmez. Arkadaşı gittiğinde arkadaş diyor ki ya senin gönderdiğin gibi çalmıyor diyor.
Nasıl yani?
E, sen çaldın ya, sen çaldın çok güzeldi.
Ha baktığın gibi değil diyor. Tamam. Gönderdi.
Oraya gitti, o arkadaş çalıyor, çalamıyor tabii. Çalamayınca da diyor ki senin çaldığın gibi gelmiyor diyor.
Uçakta bir şey olmuştur.
Parmaklarımı gönderelim, ne yapalım yani şimdi duygumuzu mu gönderelim?
İş yani. Kargoda bir sıkıntı olmuştur.
<laughs>
<laughs> Ona, o kadar da bir şey diyemem yani.
Böyle problemler olabiliyor yani bazen çalışması gerekiyor.
Yani o zaman açıp söylemeyecek sen ya o zaman şöyle denmez zaten.
Çalışması gerekiyor.
Ben öyle bir şeyi mesela cesaret ettirip söyletmem yani. Bana abi gidip bana zurna beğenir misin, bakar mısın, seçebilir misin derse ben gittim zurnayı zurnayı seçtiysem e, eğer o bana şu şunu diyemez yani açıkta telefon.
Evet. Bana da güvenmeli değil mi? <clears throat> Evet.
Abi ben çaldım ama yok yani o zurna yaramaz diyemez yani. O zaman bana söylemeyeceksin derim yani. O zaman binip uçakla geleceksin buraya ya da işte arabayla neyse bakacaksın, seçip kendini alıp gideceksin.
Evet. Alıp ya işte diyemiyorsun işte üzmemek için insanları da böyle.
Ya üzmemek için de öbür türlü sen üzülüyorsun ama abi.
Evet. Seni
Sana
Yani yalancı
gönderdiğin gibi değil.
seçememişsin de,
Evet.
durumuna düşmüş oluyor.
seçememişsin dediği zaman sen kendini yani sana güvenmemiş oluyor.
Evet.
Sen de o güveni suistimal etmiş pozisyona düşüyorsun. O zaman olmaz yani öyle bir şey.
Ya da güvendim ama kandırmış gibi falan da şey duruyor yani.
Tabii tabii öyle düşünüyorsun. Hani sen ben sana seçtirdim, sen niye öyle seçtin? Gibi bir şey oluyor.
Oysa doğru zurnayı gönderdik yani. Yani ya sadece böyle olma ihtimali.
Yaşanılan şeylerden bahsediyorsun. Anlıyorum seni de.
Belki başına da gelmiş de olabilir yani.
Yani bu tabii tabii bu sen şey
Ya öyle bir şey varsa bile e, yanında çevresinde bilen zurnacı varsa ona da denettirebilir.
He.
tabii tabii yani
Yani ben pek
Ya.
e,
anlamıyorum ama bir sen bakar mısın gibisinden.
Ya güvensizlikten değil ya.
ya zaten genelde çalınırken de video falan atılmıyor mu? Mesela ben de bana da oluyor bazen.
Atılıyor canım.
Abi bir çal bunu göndereceğiz dedi. Çalıyorsun. Seslerine falan bakıyorsun. Tonunu dinletiyorsun. Ha, telefondan ne kadar performans olur bilemem ama en azından bir bakıyor, duyuyor, görüyor yani. E, evet ya bu güzel tonu falan sesi güzel geliyor falan diye bir en azından aşinayı var.
He. O, ona da daha itiraz etmemesi lazım. Yani düzgün bir şeyi zaten sen gönderiyorsun ona.
İtira tabii tabii itiraz ederse o da başka bir şey oluyor o zaman yani.
Fiyatını da söylüyorsun. Ha, yani bu farklı şeyler oluyor.
He. Ha çalınmadan bir şeyi göndersen hani videosuz ya da ses kaydı olmadan abi ben sesinin böyle olduğunu bilemiyordum falan filan diyebilir belki ama sen bir de video çekiyorsun.
Aynen, aynen. Evet. Evet.
Ya bütün seslerini böyle oktavlardan tut ta ki kontrol evet hayır hayır yani çalar çala öyle uzun uzun çalıp gönderiyorsun.
Kontrolünü de yapmışsın. Hmm.
üç dakika beş dakika.
Öyle yapmak da gerekir bence ya. Yurt dışına bir şey gönderiyorsan önce kontrolünü senin yapman lazım ki sen okeylemen lazım ki karşı tarafta mutlu olsun diye düşünüyorum.
Evet
Hani çünkü uzak bir yola gidiyor.
tabii
Dünya kadar kargo parası veriyor.
mutlaka.
Ürünün parasını veriyor falan. Çoğunlukla da yolda başına bir şey gelebiliyor, kırılıyor falan.
Ya mutlaka o tabii.
Gümrükte bilmem ne her şey olabiliyor.
Ama bak gönderdikten sonra çalıp yani videoyu da, video da attıktan sonra bakıyorsa o hala bundan sorun var diyorsa ya da bir şey var diyorsa bence o zaman bir rahatsız şey tedavi görmek lazım.
Evet. Onda sıkıntı vardır. Kişisel kişisel bir sıkıntısı vardır.
O zaman tedavi.
Yenalcığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi sağ olasın.
Buraya e, zaten gelip gidiyor Yenal'ım çay içmeye. E, her zaman içinde bekleriz.
Eyvallah teşekkür ederim abim benim sağ olasın.
Muhabbetin için de çok teşekkür ederim.
Gönlün var olsun sağ olasın.
Bunu da hani bir amatör ve profesyonel veya yurt dışında yaşayan insanlar için belki e, e, bir güzel bir sohbeti hani sorunlarına da belki ufak tefek değinmiş olduk.
Evet mutlaka.
Çok teşekkür ediyorum sohbetimize katıldığın için.
Ben teşekkür ederim abi sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Sağ ol. Selamlar herkese.
Eyvallah.